Merhaba, ben İnovatör Bilinç. Profesör Doktor Helen Selin Sayın. Bilinç, sezgi ve bilim hepsi bir araya geldiğinde insanın gerçek potansiyeli ortaya çıkar. Peki bu nasıl mümkün? Ben Profesör Doktor Helen Selin Sayın. otuz üç yıl boyunca algal biyoteknoloji alanında araştırmalar yaptım ve profesör olduktan sonra bilimin yalnızca laboratuvarlarla sınırlı olmadığını fark ettim. Bilinç, sezgi ve kuantum biyoloji arasındaki bağlantıyı keşfetmek benim için yeni bir yolculuk oldu. Şimdi inovatör bilinç ile sezgisel okuma ve bilinç seviyelerini keşfetme üzerine bir yolculuğa çıkıyorum. Sezginin ve bilincin bilimle nasıl birleştiğini anlatıyorum. Gerçek potansiyelinizi keşfetmeye hazır mısınız? Eğer bilinçaltınızı dönüştürmek, sezgisel zekanızı geliştirmek ve bilimsel yöntemlerle bilinç seviyenizi keşfetmek istiyorsanız bu yolculuğa birlikte çıkabiliriz. İnovatör bir bilince sahip olmak istiyorsanız gelecek videomuzda inovatör bilinç ile bilim ve sezginin kanatlarında bilincimizi uçuralım. Sevgiyle kalın.